Merhabalar, bir Milliyet video klasiği haline gelen Demir İnşaat röportajlarımıza devam ediyoruz. Gündemdeki son olayları, olayların iş dünyasına, ekonomiye ve konut satışlarına nasıl yansıdığını Hamit Bey'le konuşalım istedik. Bu yüzden buradayız. Gündemdeki olayları derken on yedi Aralık iki bin on üç operasyonlarından bahsediyorum. Bu videolar bir yıl sonra da izlenebiliyor. İzleyicilerimiz Fransız kalmasın. Ee, olaylar, operasyonlar sonrasında hızlı bir şekilde e, dövizde, döviz arttı. Bu inşaat malzemesi fiyatlarına yansıdı mı? Dolayısıyla konut fiyatlarına yansıdı mı?
Şimdi döviz bir baskı altındaydı zaten. Artış yoktu. Ee, yaklaşık iki bin on senesinden ve iki bin on bir senesinde, iki bin on birin beşinci ayından bu tarafa döviz bin yedi yüz seksen bin sekiz yüzlerde gel git yapıyordu. Faiz oranlarını çok dip olması nedeniyle e, döviz patlak verdi. Eğer faiz oranları normal olarak Merkez Bankası'nın Merkez Bankası Başkanı'nı dinleselerdi, e, faiz oranlarını dört nokta seksenlere beşin altına düşürmeselerdi, altı yedilerde seyretseydi bugün bu patlak vermezdi. Evet, on yedi Aralık olayları gerçekten ülkemiz için çok üzücü, çok sıkıntılı bir olay. Gönül isterdi ki bunu yaşamasaydık, hem de Türkiye'mizde. E, ama yaşadık, e, yaşamaya da devam ediyoruz. Bunun yeti, e, olaylarla beraber dövizde ister istemez yüzde yedi, yüzde sekiz gibi bir hareketlik oldu. E, ileri gitme, geri gitme. Ama ben inanıyorum ki dövizdeki hareketlik önümüzdeki günlerde geriye çekilebilir. E, çünkü ekonomi verileri ve ekonomi değerleri gerçekten çok iyi. Siyasi e, istikrar var. Evet, olaylar olsa da siyasi bir istikrar var. Ondan geriye çekil dönebilir. Ama beni üzen on yedi Aralık'tan sonra peşinde on sekiz on dokuz Aralık'ta dövizler çıktı, indi, bir zikzak yaptı. İnşaat malzemeleri çok zam aldı. Beton yüzde yirmiler gibi bir zam aldı.
Bir şey soracağım burada. Ee, inşaat malzemecilerin stoklarında malzeme yok muydu yoksa bahane mi? Yani fırsatçı bir zihniyet mi var burada?
Kesinlikle fırsatçı zihniyet var. Bu stokla ilgisi yok. Çimentonun stokla ilgisi yok. Beton malzemelerine geldi. Tuğlaya, tuğla Türkiye'de üretiliyor. Ham maddesi toprak.
Evet.
Doğalgaza zam gelmedi. Tuğla bilene yüzde yirmi gibi zam yaptı. Demir yüzde on, yüzde on iki gibi zam yaptı. Demir çeliğin zam yapmasını çok Kınamıyoruz veya çok şey yapmıyoruz. Demir altın gibi e, döviz çıktığında çıkıyor, döviz düştüğünde demir geri geliyor. Ama inşaat malzemelerinin diğer ürünleri kesinlikle aldığı zamı geri vermiyor. Vermediği için şu an bu e, on yedi Aralık'tan sonra şu geçtiğimiz yirmi gün içerisinde inşaat malzemelerine korkunç zam geldi. yüzde on ile yüzde otuz arası zam geldi. Hiç beklemediğimiz bir olay. Bu bizi çok üzdü tabii. E, biz normal olarak seyrinde giderken on ikinci ay, birinci ay, ikinci ay e, zam yapmayız, çok suya sabuna dokunmadan gideriz diye düşünüyorduk. Ama gelen zamlar maliyetleri çok artırdığı için ister istemez elimizi kolumuzu bağladı.
Hmm. Evet.
Kendi içimizde biz firmamız olarak, Demir İnşaat olarak da kendi içimizde bunu tolere yapma, yapacağız. Ama ne seviye? Belirli bir seviye tolere yapacağız. Ondan sonra ister istemez biz bunu yansıtacağız.
Hmm.
Burada şu çıkıyor. Yani yetmiş altı milyonluk nüfuslu bir ülkede tatsız olaylardan çıkan bir yüzde ikinin, yüzde üçün e, çıkarttığı huzursuzluk yetmiş altı milyonun yetmiş beş milyonunu etkiliyor. yetmiş üç milyonunu etkiliyor.
Tabii iş dünyası istikrar istiyor.
De, geriye döndüğünüz zaman hayır bu iş adamları bizleri etkiliyor.
Tabii.
Bizden sonra tüketiciyi etkiliyor. Evinde e, oturup yemeğini yapan kadına kadar, bayana kadar etkiliyor. Çünkü zamlar sıraya giriyor. Tabii çok üzücü bir olay. Keşke olmasaydı. Ben bunun e, geçici olduğunu düşünüyorum. Bu süreci de hükümetimiz Allah'ın izniyle inşallah Başbakan ve siyasi e, iktidar e, üstesinde gelecektir.
Hı hı.
Bir sulh yolu bir şekilde oluşacaktır. E, güzel günler bizi bekliyor diye düşünüyorum. Yalnız iki bin on dört bunu bizler inşaatçı ve arkadaşlar da biz de iki bin on dördün çok toz pembe geçmeyeceğine değerlendirmeliyiz, düşünmeliyiz.
Onu soracaktım. Evet.
Biz firma olarak bunu değerlendiriyoruz. Çünkü yerel seçimler var, Cumhurbaşkanlığı seçimi var. Bu yerel seçimlerden sonra Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde de Türkiye'de e, ister istemez bir huzursuzluk, bir karıştırma olayları olacak endişesi ve şeyi var.
Seçime kadar hareketli.
Var.
Evet.
Hareket. Bu o yüzden e, bunlar sakin geçmediği, sulh içinde geçmediği müddetçe Türk milleti olarak ve biz iş adamları olarak bu sıkıntıyı yaşayacağız.
Hı hı.
Ama iki bin on dörtten sonra ben hep bunu diyorum. iki bin on beş iki bin on altı Türkiye'nin yılı olacak dünyada.
Evet.
Çünkü Avrupa ne kadar toparlarsa toparlarsın geriye gidiyor. Amerika ne kadar toparlarsa toparlasın geriye gidiyor. Ama Türkiye e, bugün yedi sekiz sene önce, on sene öncesiyle bugün arasında çok dağlar kadar fark var.
Tabii.
E, Türkiye'nin önü çok açık Allah'ın izniyle.
Tabii Türkiye'de e, hatırlıyorum yani <laughs> Tansu Çiller döneminde herkese iki anahtar diye bir vaat vardı ve insanlara hayal gibi geliyordu. Şimdi gerçekten herkese iki anahtar diye bir şey var. Yani E, istikrar devam ettiği sürece ekonomiye de olumlu yönde yansıması devam edecek. Siz de huzur istiyorsunuz.
doksanlı senelerin hiç değil. Şurada on beş sene geri gidelim. on beş sene önce inşaat yaptığımız caddelerde araba sayısı bir iki idi. Şimdi o caddelerde araba park yerleri yok. Bizlerde artık Türk milletinde bırakın evlerde bir araba, normal vatandaşta bile ne bir araba, iki araba olmaya başladı.
Tabii.
O yüzden Türkiye çok birden bir ivme kazandı, belirli bir noktaya geldi. Bir de e, dünyada bizim bu olayların çıkma nedenlerinin en büyük nedeni Mayıs Gezi Parkı olayları, peşinde bu olaylar, sonraki süreçte olayların hepsi e, şundan kaynaklanıyor. E, yani olmazsa olmaz dünyanın kıpteyle baktığı ve kıskandığı bir havalimanı yapılıyor. Üçüncü hava e, limanı, Üçüncü Boğaz Köprüsü, havalimanı ve Üçüncü Boğaz Köprüsü yapılıyor. Bunlar ve ondan sonra onların peşinde gelen Kanal İstanbul. Bu olmazsa olmaz. Yani dünyanın başını döndüren bir sistem. E, sanayiciler e, ve dünya Avrupa'daki e, sanayiyle kalkınan ülkeler, petrolle değil, zeminlerinde petrol çıkan ülkelerin bizim de sıkıntısı olmaz. Sanayi ile ülkeler bizi e, bu konuda sıkıntı çıkartır. Türkiye'nin en büyük şanssızlığı e, doğalgazı yok, petrolü yok, bakırı yok satacak. Bunların hepsini, demir çeliği yok. Var ama yeterli değil. Bunların hepsini dışarıdan alıyoruz. Aldığımız için bizim sanayide de söz sahibi değiliz. Çok şükür bir yedi sekiz senedir inşaat sektörü dünyada kıpte ile bakılacak bir ivme kazandı ve gidiyor.
Evet.
İnşaat sektörünün bu gidişatı da bu tür olaylarla kesilirse Türkiye ister istemez sıkıntı yaşar. İnşallah bunlar kesilmez. Benim en çok e, üzüldüğüm, ya bizim doğal kaynaklarımız olmadığına göre biz neden bir sanayi devi olamıyoruz?
Evet.
Bir Almanya gibi, bir Kore gibi, Güney Kore. Bunu başaramıyoruz. Biz bunu başarırsak millet olarak rahata, yan gelip yatmaya, paramızı e, yastık altına koyup sanayi e, çarka sokmamayı çok benimsiyoruz. Biraz daha elimizi taşın altına koysak, siyasetçilerin göstermiş olduğu gayret ve çabayı sanayiciler ve biz iş adamları da biraz göstersek Türkiye'nin geleceğinin çok çok daha iyi olacağına inanıyorum.
Peki yabancı yatırımcılarda bu tablo güvensizlik oluşturuyor mu?
Kesinlikle yok. Onu söyleyeyim.
Yok.
Ee, Gezi Parkı olaylarında oluştu güvensizlik. Bizde iptaller de oldu. Ama bu yat, yabancı yatırımcıda kapora iadeleri oldu yabancı yatırımcılardan.
Yabancı yatırımcıda mı iptal oldu?
Ee, onlara ne kadar taahhüt verirsek verelim bunları ikna edemedik. Ama bu olaylar kesinlikle ama kesinlikle yabancı yatırımcıyı etkilemedi. Aksine bizde yabancı yatırım satışı daha da çok arttı. Hmm. Neden arttı? Dövizin yükselmesi nedeniyle insanların yüzde on, yüzde on beş gibi dövizde bir prim yaptılar. Hmm. O getirisi e, ve şunu so- söylediler, e, yani Gezi Parkı olayı dünyaya, T V'ler kanalıyla dünyaya Türkiye bir savaş halinde gösterildi.
Tamam.
Ama bu olay ekonomik bir olay. Ekonomik sarsıntı olduğu için e, Türkiye'nin bir iç olayı, o yüzden T V olarak da dünyaya çok yansıtılmadı.
Dünya basını çok e, ilgilenmedi bununla.
İş adamları da, huzursuz olan iş adamları da aradı, sordular.
Evet.
Yani e, herhangi bir sıkıntı olur mu? Yatırım yapanlar da sordu. Olmayacağını söyledik. Aksine bu olaylarda, tekrar söylüyorum, yabancı yatırımı yüzde yirmi beş, yüzde otuz gibi bizde daha da çok arttırdı.
Hı hı. Evet.
Yerli yatırımcı yalnız, yerli tüketici biraz kendini çekti. Ama benim sizler aracılığıyla da söyleyeceğim şu. Yerli konut alıcıları, oturumcular ve yatırımcılar mutlaka ama mutlaka bu dönemde alsınlar. yüzde yirmi, yüzde otuz zamı ister istemez bizler yansıtmak zorundayız. Demir İnşaat olarak yapıyoruz. Akıllı proje yapıyoruz. Buna buradaki kar marjlarımız zaten düşük. yüzde on, yüzde on beş gibi. Ben bu yüzde yirmi, yüzde yirmi beş, yüzde otuz gelen zamları bugün üzerine ilave etmesek bir ay sonra, iki ay sonra kademeli olarak fiyatlara yansıtmak zorundayız.
Hı hı.
O da vatandaş için çok büyük bir eksi olur. O yüzden Türk yabancılar bu e, ta, olaylardan etkilenmeyip alışlarını artırıyorlar, hızlandırıyorlarsa bizim Türk vatandaşlarımız da, konut alıcıları da yarın ne olur bir ay sonra karar verelim, seçimden sonra karar verelim diye düşünmesinler. Çünkü seçimden sonra verecekleri karar yüzde yirmi artı getirecektir.
Evet.
Alacakları projeyi çok iyi araştırsınlar, e, referans olan projelere baksınlar ve gidip sözleşmesini yapıp özellikle banka garantörlüğü olduğu projeleri tercih etsinler ve konutlarını alsınlar.
Hı hı. E, yabancı yatırımcıya Türkiye'deki konut projeleri gayet iyi pazarlanıyor. E, yalnız burada ruhsat alamama gibi nedenlerle e, projesi bitmeyecek olan şirketlerin de projelerin de pazarlandığını görüyoruz. Bunların içinde maalesef Esenyurt projeleri de var. Bunlar e, ilerisi için bir tehdit oluşturuyor mu? E, Türk inşaat şirketlerine bu konuda bir yaptırım var mı? Uluslararası hukukta bu yabancı yatırımcının mağduriyeti nasıl giderilecek?
Şimdi e, bunu inşaat sektöründe, inşaat sektöründeki e, rol alan arkadaşlardan çok acentelerden sıkıntı var.
Evet.
Özellikle de Türk acenteler değil. O ülkenin, yani Suudi Arabistan, Kuveyt, Dubai, e, Irak, İran, e, bu ülkelerin kendi vatandaşları acentelerinde sıkıntı var. Ben hep söylüyorum, her zaman da söylüyorum. Bir gün gelecek bu acente sıkıntısı acente çöplüğüne dönüşecek. Biz de bu sıkıntıları yaşıyoruz. Yaşadığımız için şu an acenteleri tamamen devre dışı bırakarak kendi içimizde yabancıya konut satma diye bir ekip oluşturduk.
Üç dil bilen, dört dil bilen arkadaşlarımızın oluştuğu, başına da çok iyi bu işin profesyonelce yapan bir arkadaşı getirdik. Şu an Suudi Arabistan, Kuveyt, Dubai bu tür bölgelerde birebir temasla, şu an misal Suudi Arabistan'da dün Riyad'daydı, bugün Cidde'ye geçti. E, çünkü oraya gittiği zaman acentelerinin ne kadar sıkıntı çektiğini acentelerde vatandaşların gördük, birebir gördük. O yüzden acenteleri devreden çıkartarak direktmen müşteriyle diyalog kurup banka yoluyla paralarının mutlaka gelmesini ve banka yoluyla gelen paralardan kayıpların olmamasını onlara anlatıyoruz. Burada haklısınız. Bir acente, iki de olumsuz firmaların satıp da yapamaması nedeniyle e, Türkiye'deki konut zede, zedeler gibi yurt dışı konut zedeler de özel, özellikle de Orta Doğu konut zedeleri olursa bu bizi çok üzer ve olacak.
Ha.
Ben hep söylüyorum. Araplar çok düzgün insanlar. Pırıl pırıl insanlar. İnanın siz onlara taahhütlerini yerinize getirirseniz, onları mutlu ederseniz elleri kolları dolu geliyorlar, hediyelerle geliyorlar. O kadar güler yüzlü insanlar ki, bakın memleketlerine gittiğinizde onlar mutasip insanlar değil mi? Ya evlerini açıyorlar.
Ha.
Evlerinde sizi ağırlıyorlar. O yüzden yani Türk vatandaşına yap, yapıyoruz, bari bir yabancıya yapmayalım. Bunları Avrupalılar yıllarca kırmızı halı döşedi bunların ayaklarına. Hiç kandırmadılar, hiç aldatmadılar. Taahhütlerini yerine birebir getirdiler. O yüzden Arap adası Avrupa'ya parayı akıttı. Ama şimdi oradaki akıttıkları para geri döndüklerinde büyük zarar kaybettiklerini görüyorlar devlet, şey, Avrupa'nın gerilemesi nedeniyle. Bu da Türkiye'de bu çıkışı nedeniyle onlara çok büyük bir model ülke oldu. İstanbul'u da çok sevdikleri için İstanbul, Ankara'sı, İzmir'i, e, Bursa'sı, Trabzon'u fark etmez. Her yere yatırım yapıyorlar. O zaman biz bunları aldatmamalıyız.
Hı hı.
Hakka hukuka çok riayet etmeliyiz.
Hı hı.
Onların parasını kendi paramız gibi, yani kendimize yapılmasını istemediğimizi onlara yapmazsak, inanın üç beş sene sonra Türkiye cennet bir ülke olur. Siz başka yerde dolar aramaya, dolar borç aramaya ihtiyaç duymazsınız. O insanlardan gelir.
Getiriyor oluruz aslında.
Şu an bizden yeni başlayacağımız bir projede bugün e, Suudi Arabistan'ın en büyük e, araba galeri bayisi bir blok istiyor.
Evet.
Onun pazarlığı yapılıyor. Şimdi biz bu insanı nasıl üzeriz? Bu adam bize güveniyor ve parasını gönderecek.
Evet.
Diyor ki al kaparasını da gönderiyorum. Şubat'ta da geleceğim, bakacağım, alacağım.
Bir de ülke olarak üzmeye ne hakkımız var?
Evet, üzmeye ve bunu kandırmaya ne hakkımız var?
Evet.
O yüzden buna çok dikkat etmeliyiz. Ama buna acenteler dikkat etmeli. Yabancı ve Türk acenteler orada biraz üç kuruş daha fazla alacağım diye bitmeyecek projelere, sıkıntılı projelere müşterileri götürüp Bu mağduriyet olmamalı. iki bin on bir, iki bin on ikide bu mağduriyet çok oldu. İnşallah önümüzdeki günlerde olmaz. Ee, onlar da dikkat etmeli. Yani özellikle bunları onlara anlatmak lazım. Geçen gün ben T R T üç Arapça T V'ye çıktım. Özellikle bunları anlattım. Çok dikkat edin. Alacağınız firmalara gidin, görün. Türkiye sizin bir din kardeşiniz. Bu ülke size yabancı değil. Ee, ezanı, e, aynı ezanı dinliyoruz. Aynı mescitlere, aynı e, camilere gidiyoruz. O yüzden gelin, gezin, dolaşın, bakın, kendiniz pazarlığınızı yapın, kendiniz alın diye e, söyledim.
Evet.
Ve onun peşinde İspanya'da bir tanesi aradı, bir Arap, Mısırlı bir Arap. Sonra da geldi, bizden daire aldı.
Evet.
O güven doğrultusunda.
Evet. Ee, peki az önce şey dediniz, normal karı koca çalışan bir ailede bile artık ikinci arabalar ol- olmaya başladı ama bizim karlılıklarımız yüzde on on beş civarı. Eskiden yani o doksanlı yıllarda sanki müteahhitler daha çok kazanıyordu gibi. Şöyle hatırlıyorum, işte bir e, bina dikiyordu, hemen arkasına arabasını değiştiriyordu, işte kadın değişiyordu falan. Şimdi e, sanki yani inşaatçılar daha mı az kazanıyor?
Şimdi eskide vergi yoktu. Biz inşaatçılar seksenli doksanlı senelerde vergi vermiyorduk.
Evet.
Yani e, otuz bin liraya, kırk bin liraya, elli bin liraya daire satıyorsan tapuda gönderiyordun üç bin liraya. Şimdi yok öyle bir şey.
Evet.
Şimdi üç yüze daire satıyorsan faturanı üç yüzden kesiyorsun, tapu değeri üç yüzde. Devlet seni iyi kontrol etmeye başladı. Artık kaçar yolunuz yok. O yüzden kar marjları düştü. Sigortasız eleman çalıştıramıyorsunuz. Eskide sigortasız insanlar çalıştırıyorduk.
Evet.
Ee, taşeronlar ona göre fatura kesmedikleri için yüzde on sekiz değeri düşmüş oluyordu.
Artı gelir vergisi.
Ee, gayri resmi geliş olduğu için gayri resmi harcama da oluyordu. Şimdi gayri resmi bir harcaman olmayacağı için gayri resmi girişin de olmuyor. Her şey resmi. Bir iş yaptırırken yüzde on sekiz K D V ödüyorsun. Daire satarken de yüzde on sekiz K D V ödüyorsun. O yüzden marjlar çok düştü. Bugün benim diyen inşaatçı arkadaşlarımız düzgün iş yapıyorsa, çok kaliteli iş yapıyorsa yüzde beş, yüzde on karlarla çalışıyordur. Ha diyeceksiniz ki böyle eskide on daire, yirmi daire yapıyorduk. Şimdi beş yüz daire, bin daire yapıyoruz. iki senede, üç senede.
Tabii.
Kar marjları düştü, riskler çok arttı. Ee, eskide çok az paralarla, çok e, az para yatırarak çok para kazanıyorduk. Şimdi çok fazla para yatırarak minimum paralar kazanıyorsunuz.
Pazarlama maliyetleri e, diğer bu işte kâr marjlarına göre ne kadar arttı?
Risk olan çok fazla. Pazarlama maliyetleri e, giderlerde, reklam maliyetlerinde eşdeğer oldu.
Reklam, kurumsal kimlik hepsi.
Ee, evet, evet. Bir projenin yüzde onunu aldı.
Evet.
Pazarlaması, reklamı, şuyu buyu. Bir projenin Satış değerinin yüzde onunu aynen öyle kurumsal marka, pazarlama ve reklamda yüzde onu olmazsa olmaz vermek zorundasınız.
Yüzde onu marka ve pazarlamaya gidiyor.
Çünkü beş yüz daire, bin daire yapıyorsunuz.
Evet.
Bunu tanıtmazsanız satamazsınız.
Evet.
Ama eskide yirmi daire, otuz daire, kırk daire, elli daire yaptığımız için insanlar geliyordu, sizi buluyordu.
Mahalledeki emlakçılara satıyor zaten.
Maliyet minimumdu. Ee, buluyordu. Fatura gideriniz yok, o yok, bu yok. Tapu değerleriniz düşük. O yüzden e, çok fazla bir gider yoktu. Ama şimdi öyle değil.
Evet.
Her şey e, çok artarak devam ediyor.
Ee, kentsel dönüşümle ilgili bir şey sormak istiyorum. Şehir içinde kentsel dönüşüm potansiyeli olan eski evler e, daha binaları yenilenmeden kentsel dönüşüme uğramış gibi fiyatlardan satılıyor. Ee, yani burada yatırımcı da şöyle düşünüyor: ben yeni ev alacağıma işte bu kentsel dönüşümdeki eve gidecek evi alayım diye düşünüyordu eskiden. Şimdi düşünemiyor çünkü yeni ev alsa daha mantıklı. Bu özellikle şehir içindeki kentsel dönüşüme uğrayacak olan evlerin fiyatları yani daha ne kadar yukarı, yani bence daha ne kadar şişecek, öyle sorayım.
Şimdi e, bu güzel bir konuya değindiniz. Ben hep şunu söylüyorum. Olmazsa olmaz İstanbul'da bir deprem var, yaklaşan bir deprem. Kentsel dönüşüm çok hızlı bir şekilde devam etmeli. Başbakanımız Tayyip Erdoğan, Allah razı olsun, onun mekanı cennet olsun. Bu kentsel dönüşümü çok üstüne durdu ve ısrarla da gidilmeli dedi. Şimdi Kadir Topbaş da buna çok e, önem veriyor, e, belediye başkanımız. Ama kentsel dönüşüm, çok üzülerek söyleyeyim, bu ara biraz durağanlaştı.
Evet.
Yani ilk döneme girdiği gibi değil, durağanlaştı. Şimdi kentsel dönüşümün içinde biz de varız. Ee, neden durağanlaştı? O kadar simsarlar çıktı ki dediğiniz gibi eski evi alıp, hisseleri alıp, ondan sonra da dirsek gösterenler. Ee, işte bu olaylar, Türkiye'deki siyasi sıkıntılar, e, ekonomik sıkıntılar nedeniyle de kentsel dönüşüm biraz yavaşladı.
Evet.
Ben buna çok üzülüyorum. İnşallah siyasi iktidar, e, başbakanımız, bakanlarımız, belediye başkanlarımız bizlere destek olur, bizlere yardımcı olur. E, bu kentsel dönüşümü çok çabuk hızlandırırız. Çünkü belediye meclisleri iyi çalışmalı. Seçim geliyor diye e, kentsel dönüşümün programa alınması ve sonraki takibinde bize yardımcı olmaları gerekiyor belirli noktaya gelmemiz için. O yüzden biraz durağanlık var. Bu Mart'a kadar da, Mart otuzuna kadar da sanki böyle bir ileri iki geri gibi gidecek gibi görünüyor. Mart otuzdan sonra da gelecek tabloya göre bakacağız ama kentsel dönüşüm olmalı. Kentsel dönüşümde daire alanlar da ben buradan daire alıyorum sonra yeni daire alırım daha çok kar ederim diyenler de aldanabilirler.
Evet.
Ellerinde patlar.
Evet.
Allah korusun bir deprem olduğunda yüz bin liraya aldıkları ev on bin lira bile ne etmez.
Hmm. Evet.
O yüzden daire alacakları zaman ben hep söylüyorum. Banka referansları olan garantör bankaların olduğu projelere girsinler.
altmış ayda ödeyecekse yetmiş iki ayda on ay daha, on iki ay daha, iki sene daha fazla borçlanlar, borçlansınlar ama düzgün oturabilecekleri bir daire alsınlar. Çünkü e, bir daire alırken bir araba gibi değil, iki ay sonra, iki sene sonra değiştiremiyorsunuz. Varınızı yoğunuzu veriyorsunuz. O dairede de bir ömür geçireceksiniz. En ufak bir depremde, en ufak bir sarsıntıda o hasar görürse işte her şeyiniz biter. Onun için konut yatırımcıları, hele de imkanları sınırlı olan, ekonomik imkanları sınırlı olan insanlar dikkat etsinler. Kentsel dönüşüm işte yok şuradan alacaksınız. O simsarlara ve emlakçılara kanmasınlar. Buradan alırsın, yarın müteahhit buraya girecek, işte bu daireyi yeniyle değiştirirsin. Bu daire bugün otuz bin lira ama yüz milyon ama yarın alacağınız daire üç yüz milyon olacak dediği zaman ona şunu desinler, ya sen niye almıyorsun?
Evet.
Kesinlikle kanmasınlar, buna dikkat etsinler.
Hmm. Peki. Teşekkür ederiz verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık.